Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün puanlı turnuva yapacağız. beş maç üzerinden yapacağız. beş maçta en çok puanı toplayan birinci olacak. Kulüpteki arkadaşlarımız hazır, bizi bekliyor. Videoya başlamadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Sadece iki. Sadece bunlar kaldı.
Tamam, ben adamımı seçeyim. Ne?
Arkadaşlar hemen söyleyeceğim.
Haydi bakalım.
Colette.
Colette tabii ki, ben Colette'i seviyorum. Sen hazır dedin mi? Ben de hazır dedim. Ben bilgisayardan oynuyorum. Biraz zor oluyor ama.
Donacak yani, ben de çok kolay onu öldüreceğim.
Hadi. Dur dur dur. Discord'dan da canlı yayındayız. Gelmek isteyen olursa.
Bu kim? Ay, benim Roblox.
İsmail seni bekliyorum. Hah, başladı.
Halil abi.
Geldim.
Baba
Haydi başlıyor.
Ben ne aldım?
Halil.
Baba deme gari, oyun oyna ya.
Tamam tamam.
Altın aldım.
Baba çok yakın.
Hala baba diyorsun.
Çok yakınız. Hemen geleyim.
Oğlum bak, şey tut, şeyleri, kutuları topla.
İsmail abi takım.
Takım yapma, dikkat et bak öldürürler.
Lan bu. He tamam öl. Yanlış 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 yanlış.
Dur. Oğlum niye öldür? Ha öldürürsün ha. Allah Allah Allah. Colette al. Kim bu?
Bana bir tane bıraksana.
Bir dakika babam.
Ben de vurayım.
Mustafa onlar benim, git Mustafa vurma bana, tamam mı?
Lan yürü git.
Bir dakika bir dakika Sıraç. Öldürecekler beni.
Onlara sen al, bana beş yük yeter.
Dur yardıma geliyorum. Yok İsmail abime bırakamam.
Bunu da ben alayım.
Onu bana bırak ya, sen beş gitsin.
Tamam.
Bu oğlum, bu bölümü ben niye seçmişim ya?
Lan ben aldım. Benim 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 benim. Yan yana durmak için oto basarım falan.
Aa, <laughs> Sıraç Halil'i öldürdü. Yuh.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam oğlum, yük kaldıydım zaten.
O kadar da becerikli. Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsunuz gençler bakayım siz?
<laughs>
Nereden kalk lan?
Aa!
Neredeyiz ya?
Ama ya bu olmaz.
Aha. Ne olmaz oğlum?
Beni öldürdüler.
E, öldürecekler tabii. Amacı ne oyunun?
<laughs> Öldü mü Sıraç?
Bacım kopya al. Ben sana kopya vereyim mi?
Sıraç öldü. Ö- gerek yok babacım.
Kopya vereyim mi?
Anam babacım
Var var.
Mert yedi yük olmuş.
sana bakamam ama.
Mert öldürür müsün?
Bak şu çalıkta İsmail abim var.
Mert öldürür müsün?
Bak oradaki
Ben pusuyorum ben
Al
çalıkta
kendi adamım.
Mert'i. Ah git lan git lan.
İsmail var.
Lan bu Mert herkes öldürüyor ya.
Onayla geldi. Öldürüyordum, az bir canı kaldı.
Mert herkes öldürüyor. Yedi yük olmuş lan.
O vallahi öldürüyordum, az kaldıydı bak.
Gitme gel oğlum.
Bak İsmail abim buradaydı. Yatıyordu şöyle kaykılıyordu.
Ben burada yokum.
İsmail abin yatıyor muydu?
Evet.
İsmail sen saklanıyor musun yoksa?
Evet. Bak kaykılıyor.
Evet.
Vay.
<laughs> Rahatına bakıyor.
Şey, aksesuarla dibine
Anam anam anam.
Bekle.
Aa.
Sakin sakin bekle.
İsmail dikkatli, bu adam seni harcar. Çok tehlikeli adam.
Ama İsmail
İnşallah bak.
Senin kuzenin miydi bu?
abim de yedi o.
Ben sabaha kadar beklerim ki.
Senin kuzen miydi bu?
e, ultinle yanına çekemem.
Oo.
Güzel miymiş?
Ha, Mustafa'nın kuzeni.
Ben ulti basacağın zamanı mı?
Babacım sen bundan sonra bu adamı seç.
Bekle.
Oğlum gittin gittin. Geçmiş olsun.
Aa, ulti.
Bu bundan
Şimdi hemen puanları yazacağım.
Ha, ben keşke ulti basmasaydım.
Mert on puan aldı. Hemen ikinci tura adamınızı seçin.
Ay.
İkinci tura başlayacağız.
Harita önermiyor.
<clears throat> Mustafa sen kaldın.
Tamam.
Hadi başladık.
Ortada ne kadar yük var?
Allah
İlk önce ortaya alırım.
Ortaya aldım.
Sıra sen misin o?
Yok. Yok ben değilim.
Dur oğlum, Allah!
Oo, oo.
Mouse gitti.
Ha, Mert ortaya geldi.
Ya!
Gel.
Piu, piu, piu.
Tamam.
Milkshake, milkshake.
Babacım dikkatli ol bak. Tehlikeli her yer.
Tamam. Tamam babacığım. Yok.
Gelmeyin. Şunu alam. Şunu alam kaçacağım.
Milkshake. <laughs> Adamı çok güzel önünden
Ya Murat abi.
Yürü lan yürü.
ışınlandım.
Orada saklanacağım, vurma bir de oraya.
Baba.
Murat abi vurma, tamam mı?
Geleyim mi yanına?
O benim bak.
Ay Mert burada.
Yok yok yok.
Aa Mert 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 öl öl öl. Mert.
Şu Mert öldü. Murat abi lütfen Mert öldü.
Baba merak etme.
Ulan ö-
Lütfen ne diyorsun?
Mert öldü.
Takım baba.
Helal lan. Murat abi adamın dibisin.
Takım.
<laughs> Siraç seni öldürecekler bak, dikkat et.
Lan oğlum.
Çekil, benim yakınıma gelme. Bekle.
<laughs>
Allah'tan geldi.
Babacım git uzaklaş.
Mert öldü ya.
Ben burada duracağım.
Siraç uzaklaş.
Baba sen beni korursun.
Tamam ben ilk gitsem bile.
Koruyamam.
Koru beni. Korumazsan öldürürüm ha. Lan oğlum kafama niye atıyorsun? Kafam öldü. Bak öldü.
Oğlum
Ortada kim yok?
Ederim abi.
orada adam var. Dur bekle.
Dur abi.
<laughs> Bak Murat abi bana vurma, ben de sana vurmayayım.
Oğlum bir git, öyle yok öyle yok, takım yok, herkes eşit.
Tamam.
Allah Allah Allah.
Tamam öyle.
Aa, arada kaldım ikiniz Allah.
Ben çektim Murat abi, ben çektim.
Oğlum lan öldüm.
<laughs>
Sen şunu, sen soldan ben sağdan.
Öldüm ya.
Dur dur sen de al, ben öbür durumu sonra
Bak şuna bak.
Oğlum.
Hop, takım yok lan.
Çocuk bak hem
Ama
Takım yok.
beni baba hem çocuk beni öldürüyor hem bana üzülüyor.
belli olmaz. Sen oradan ben buradan. Ana.
Takım yok, görmeyeyim.
Oğlum.
Ya baba ben de duymak istiyorum.
Aha. Hah böyle.
Alır.
İndir lan. Helal olsun lan adamım.
gidip aksesuar baskın gaza atmalıydım. Çok mantıklıydı.
Bir dakika, Mert kaçıncı olmuş?
Vakalladım bir an.
Dur hemen puanları yazalım ikinci maç.
Mert.
Biz ikimiz çatışıyoruz.
Gelsin sekiz.
Ee.
Hemen geldi.
Hadi başlıyor üçüncü oyun bakalım. Şu an on altı puanla Onay'la birinci gidiyor. on iki puanla ben varım.
Oha.
on üç puanla Mert var. Halil var on iki puanla.
Oldu fiyatı bile yok.
Aha to bir tane ton aldım. Ben bunlara ton diyelim.
Ton ne lan?
Bunlar güçlendirme ya.
Sen, sen ne dersen de Siraç.
Geliyorum baba.
Gelme babacığım.
Niye?
Uzakta dur.
Kötü. Kötü mü oluyorsun?
Mert ya.
Uzakta dur. Çok ortaya girme Siraç.
Ben sana çat, hiç çatmıyorum.
Şu Penny yoksa sen misin?
O yükü sen al. Lan o yükü, yükü alsaydın keşke.
Tamam.
Bu Penny kim?
Mert öldü. Yapma yapma yapma.
He, tamam.
Ne olur yapma.
Öldürürüm. Gel buraya.
Yapma ölme lan ölme.
Bak ya.
Aksesuar bastım ama.
Bak ya.
Tamam ortaya geldim. Bir yük olsam bile yedi bin dört yüz.
dokuz.
Oh.
Murat abi de ben sağ.
Öldürmeyin beni. Abi. Sül abi beni öldürmeyin Sül abi. Ya öldürdüler beni.
Allah dondu. Dondu dondu dondu. E, öldürecekler tabi Siraç.
Ben hemen geliyorum.
Siraç dur.
Ben, sen de şuradan kopyalarsın.
Bekle.
Ben hemen geliyorum.
Lan!
Öldü.
Allah Allah. Şuradan bir kaçayım ben.
Kaçamazsın.
Ah kaçamadım. dokuz yük oldu.
Oğlum Mert ne yapıyor ya?
Ne?
Çılgınlaşmış Mert.
Vallahi Mert yiyecek ha. dokuz yük oldu adamın. Aha. <laughs> İsmail. Aha vallahi indirdiler lan. Anam anam anam, orada da adam varmış. Hey! Ne oluyor oğlum? Kim kime vuruyor?
Değil mi?
Aha. Samet aldı herhalde.
Bizim Nani niye dokuzuncu oldu?
Dur hemen puanları yazayım.
Attın gitme.
yirmi bir.
Yüz Mert'ten önce. Mert'ten önce full bitirirsen yok. iki üç toplayıp tutacağım ben.
Başlayalım.
İyi kaldı.
Hadi bakalım. Dör dördüncü maç.
Aha çok yakınız.
Sıraç çok yakınsak hiç uzaklaşalım oğlum.
Babacığım sen uzaklaş.
Kolay da benim.
Anam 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 eyvah. Ya bir durun ya.
Bak ben çok güçlüyümdür.
Lan bir durun.
O kadar güçlüyüm ki seni bile yenerim, herkesi yenerim.
Lan bir durun. Öyle.
Ben alayım çünkü ben birinci olmam lazım.
Herkesi yenerim. Ve seni buldum. Selam babacığım.
Sıraç gelme oğlum. Sıraç gelme.
Dur sandık kesiyorum, sandık sandık.
Tamam sandık kes.
Merhaba. Merhaba. Dönme merhaba. Dur babacığım, yardım edeyim mi?
Babacım aferin lan, dört tane sandığı ne zaman kestin? Dikkat et dikkat et Sıraç.
Keserim ben.
Ölme oğlum.
Tamam baba. Ben iyiyimdir baba.
İki, Hadi lan.
Sen bak yavaş kesiyorsun ya, bak şimdi iki dakika.
Tamam. Dikkat et dikkat et, Mert var bak Sıraç.
Bak iki dakikada kesiyorum ben.
Sıraç Mert var, dikkat et babam.
Mersi iki dakikada keserim.
Bir puan alsın ya. Bir puan.
Tamam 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 dikkat et. Sıraç kaç. Sıraç kaç oradan.
Önümde alev var. Nasıl kaç?
Hadi lan. Kimse ölmesin lütfen, kimse ölmesin.
Ben çalıp. Baba be, benim benim cana ihtiyacım var da.
Murat abi Mert'in üstünde lütfen. Alır.
Vallahi Mert karşımda. Çekilin Mustafa git.
Hayır!
Hayır hayır ya. Of ya.
Hayır ya! Beni niye korumuyorsun?
Öldürdüm.
Lütfen Mert Mert.
Oğlum seni nasıl koruyayım? Hangi birinize yetişeceğim ben? Çekil lan.
Babacığım şunu kullan.
Alırsan da al.
Pardon.
Şunu kullan.
Oğlum o ne?
Sekiz Mert'in üstüne.
Aksesuarı kullan.
Hadi lan lütfen.
Kullan.
Lan hadi lan.
Lütfen.
Öldü herhalde.
Adamsın.
Aksesuarını kullan.
Adamsın. Ama galiba yedinci oldu.
Kullansana.
Yedinci oldu yedinci.
Ya aksesuarını kullan.
üç puan alıyor.
Kullansana baba.
Yendi.
Sen öldün mü?
Bu, ya o kadar şey yapmama rağmen niye dokuzuncu oluyor?
Ben, ben tam sonuncu oldum.
Ben altı yükün birinci olma ihtimalim çok fazla. Samet o yük benim.
Ya siz nasıl birinci oluyorsunuz ya?
O bot, bot Samet alırsın.
Bekle dur.
Bir alırsın ki.
Sıraç'cığım dur. Sıra Sıraç'cığım bak klavyeye dokunuyorsun ya. Oğlum ne yaptı lan o? Heh.
Şu an her bütün...
Ay benim Mustafa'mla kalmışım. Gel lan buraya.
Adam oğlum bot gibi koşuyor. Ya harita değişti.
Bu harita çok güzel.
Tamam.
Atıcı.
İşine geldi değil mi?
Atıcı alsam
Dur puanları yazayım. iki dakika bekleyin, son oyun.
Tamam.
Hadi bakalım hazır.
Evet, ben.
Siraç hazır de.
Ben.
Ben de bunu seçtim.
Hazır de Siraç. Tamam. Oğlum oynayabileceğim mi onu?
on bir.
Son oyun.
Ulti
Neyse işte.
Nasıl? Bir bir.
ve B
Ben senden ulti kasayım
Yapın yapın planları,
Tamam.
de canım.
hadi bakalım. Hadi yapın.
Aha İsmail abi.
Neredesin? Yanımdaki sen misin?
Gizlici. <laughs> Gizlici.
O sen misin?
Lan baksana hepsine işte.
Allah'ı Allah'ı. <laughs> İsmail abi ne
Allah.
Ulti mi almış?
ara iki tane
Ha,
Yok.
topladın?
Var onayla birinci yalnız söyleyeyim, ona göre
onayla.
Neyse.
oynayın.
Onayla nasıl birinci ya?
Aynen.
Tamam oynayalım o zaman.
Takım takım takım.
Onayla onayla aşağı.
Oğlum git lan oğlum.
Mert, Mert kazansın da kazansa da olur.
Takım takım takım. Ne? I, ı, ı, ı. Tamam. Yuhu.
Git lan.
Biriyle takım olduk.
<laughs>
Bazuka vuralım.
Bak ya bak ya.
Murat abi sen öldün ki.
Hadi lan.
Kardeş hadi gel.
Gel.
Yok yok yok.
<laughs> O hala geliyor bak lan bak lan.
Hayır.
Git oğlum kutu topla sen.
<laughs>
Halil kazanabilir bunu.
Ya arkadaş.
Eyvah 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 eyvah.
Kaçıyor.
Bizim arkadaş kayboldu.
Eyvah eyvah eyvah.
Ya nasıl ölmedi?
Kaç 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 kaç. Aa, kaçtım işte.
Siracı öl. Biraz ecelin is coming.
Anam anam. Git lan.
Oh, oh, öldü.
Oğlum Ali. Lan bu çocuk var ya başıma bela.
Bay bay kardeşim, bay bay.
İsmail Halil Halil.
<laughs>
Nerede?
Şuradan zıpladı.
Siraç öldü.
Ha, ben A halde alabilirim.
Ben ölmedim.
Hayır şurada değil mi?
Mert öldü mü ki?
Yok.
Dur hemen çıkıp gireyim.
Biliyorum.
Hemen çıkıp gireyim. Dur dur.
Hemen şu tarafta, şu tarafta, şurada, şurada.
Fısır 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 fısır.
Nerede?
Az yüksek sesle konuşun da görelim. <laughs> Oğlum bırak.
Aa Halil geliyor.
Bırak.
Oha ya, öldüm.
Halil.
Ölürsün tabi. Niye gittin adamın üstüne?
Evet.
Onaylanın da özelliği.
Bir de Aliza.
He, oğlum.
Abi ben Mert istemiyorum. Birinci olmak.
On yedi altıncı oldum.
Birinci olamayacağım zaten de.
O beş puan beş puan da.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Ee, sanırım şey onayla birinci olacak.
Bence de. Şu onayla ölsün bari ya. Hiç belli olmaz da.
Aynen belki onayla birinci olsa Mert ya da ha, öldü.
Öyle kazanma şansı on. Onayla.
Halil siz savaşın Halil.
Duruyor bunlar beni.
Of.
Ya bir gidin ya.
Halil bak hesabı bulaşmıyorum Halil.
Ya ooo Mert'e bak.
Oğlum sıksana bir şey. Niye bekliyorsun?
Ne yaptın?
Ne yaptım?
Ya
Oyunu kullanacaktım ya.
Niye bekledi onu anlamadım ki.
Aa, adam çıkmadı adam.
Dur bakalım.
sen ne yarar?
Sonra.
Ya ne yapayım?
Şimdi hesap
Onayla kazan.
Dur dur onayla kazansın.
yapalım. Bekleyin, hesap yapacağız.
Ha.
Heh, tamam.
Ama demişler.
Tamam hazır dedim tamam. Aa başlıyor hadi.
Tamam Ceylan gitmedi değil mi?
Gitmedi.
Ya zamanı yakın. <laughs>
Kör değil ya.
Şuradan hemen uzaklaşmalıyım. Bu çalı beni çok korkutuyor.
Halil bir iki ulti kasacağım.
Hadi bakalım. Mert yakınımda saldırsam mı ki?
Saldır abi saldır.
Saldır saldır abi saldır.
İyi oğlum siz saldır diyorsunuz. Olan bana oluyor. Ölürsem ne olacak? Zaten hareket de etmiyor bak.
Öldü lan.
Oğlum Siraç ne yapıyorsun ya?
Pardon.
Siraç boyuna dönüyor ya. Allah'ım benim çocuğum ya. Barışçıl çocuğum benim.
Ben kasarım.
Git vur lan Siraç.
Nerede
Aa, <laughs> ye Siraç lan. Aferin lan Siraç.
Hadi selamünaleyküm yanındayım.
Lan yedi yüz ya yedi yüz can ne ya?
Ta- tamam bak. Çekil lan. Ya vallahi Siraç beni yiyecek ya. Ben Siraç'tan korkuyorum.
Aha, aha öldürdüm.
Nerede öldü lan?
Bir dakika bir dakika yirmi üç can var.
Mustafa.
Siraç bana saldırıyor ya.
Lan lan. Hadi ya ölmüyor. Mustafa hadi ya.
Kimle saldırıyor?
Adamı
Nasıl nişan aldım be.
bu da ben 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 kazandım.
O...
Aferin lan.
Lan Siraç bir git. Siraç beni öldürecek. Öldürdü vallahi öldürdü.
Onayla sıra onayladı.
<laughs>
Bu kadar işin ardından ben kazanıyormuşum. <laughs> Dur, Halil'in de kazanmaması lazım.
Siraç'tan intikamımı alacağım.
Aa, Siraç al.
Siraç bu sefer geliyor. Bu sefer aksesuar seni kurtaramayacak.
Mustafa buraya gel Mustafa. Onayla burada Mustafa.
Ha, tamam Siraç o zaman kusura bakma seni daha...
Tamam. Vallahi peşinden gider öldür. Ben kaçmayayım dedim.
Mustafa sen
Öldürdü beni ya.
ben, ben şuradan şey yapayım. Ay, onayla onayla.
Hadi bay bay.
Onayla gitti.
Onayla gitti tamam.
Lan Lan Halil oğlum.
Şimdi şeyi öldürmelisin.
Onayla gitti zaten.
Mert'i öldürmeniz lazım.
Onayla öldürdüm ben. Kimi?
Mert'i. Önce Mert.
Mert öldü zaten.
Biz Mert'in kendisini ne zaman aldık var ya.
Sabah oldu sabah. Hadi lan savaşın.
Allah Allah Allah. Vallahi Mert kazandı. Geçmiş olsun. Ha, ha İsmail'miş lan. Mert ölmüş ya.
Halil etme bulma dünyası.
Lan bağırma lan bağırma.
Çok ölüm bir gol.
Dünyadayım. Mustafa ben bunu alayım lütfen.
Kim kazandı ki siz?
Vay, bir daha bakacağız şimdi. Şimdi İsmail
Bir dakika, dur ben şu an alırsam ben kazanırım.
Bir maç dedin.
otuz iki puanı vardı.
Ben kazanırım.
Böyle videoların, evet, futbolcu genç kazandı. Birazcık hile yaptılar ama futbolcu genç kazandı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kulübümüz bu. Kulübümüze gelirseniz her akşam böyle videolar çekiyoruz. Siz de bizim ailemize katılırsanız siz de bizle beraber böyle videolar çekebilirsiniz. Allah! Çok like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.